Merhabalar, 7. soru ile devam edelim. İki farklı pozitif tam sayının karelerinin toplamı kendisinin karesine eşit olan pozitif tam sayıya karesel sayı denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir karesel sayıdır? İki farklı pozitif tam sayıyı düşünelim. A ve B olsun. A kare artı B kare C kare eşit olsun. B'ye 4 diyelim. A'ya da 3 diyelim. 3'ün karesi artı 4'ün karesi 9 artı 16'dan 25, 25 de 5'in karesidir. Yani C de burada 5 elde edilir. Cevabımız 5'tir. 8. soruyla devam edelim. N bir pozitif tam sayı olmak üzere ifadesi bir tam sayının karesine eşittir. Buna göre n'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? N'ye bölelim? 4n'ini n'ye böldüm? Ne eşittir? 4n'i n'ye böldüm? 60 bölü n yaptım. Bu da 4 artı 60 bölü n'dir. 60'ın bölenleri nelerdir? 3 çarpı 5 çarpı 4. 4 de 2'nin karesidir. N 1 için diyoruz. 4 artı 60, 64 de bir tam sayının karesine eşit midir? 8'in karesine eşittir. N 12 için 4 artı 5'ten 9 da 3'ün karesine eşittir. Başka ne diyebiliriz? N5 için 4 artı 12'den 16 da 4'ün karesine eşittir. Buradaki n sayılarını toplayalım. 18 elde edilir. 9. soruyla devam ediyoruz. Ayşe teyzenin bayram ziyaretine gelen çocuklara ikram etmek için aldığı özel olarak hazırlanmış ve her biri markaya ait tüm paketlerde eşit sayıda şeker bulunan paketler aşağıda gösterilmiştir. Tüm paketlerdeki toplam şeker sayısı 29 olduğu bilindiğine göre Ayşe teyzenin A markasından aldığı paketlerin bir tanesinde en çok kaç şeker bulunur? A marka için A tane şeker olsun, B marka için de B tane şeker olsun. Her birinin toplamı da neye eşitmiş? 29'a. 3A artı 4B 29 mu? Neyin en çok olmasını istiyorum? A markasında aldığımın. Yani A en çok kaçtır diye soralım kendimize. O zaman B'ye en az vermemiz lazım. Pozitif tam sayıdan 1 versek bölünmez ama 2 versek 3A artı 8 29'dan 3A 21'den A buradan ne gelir? 7 gelir. 10. soruyla devam edelim.
Ali ve Veli'ye ait kenar uzunlukları metre türünden pozitif tam sayılan dikdörtgen şeklindeki bir arsanın, iki arsanın görünümü aşağıda verilmiştir. Ali'nin arsasının alanı 300 metrekare ve Veli'nin arsasının alanı 480 metrekare olduğuna göre AB uzunluğu en az kaç metredir? Ali'ninki 300'müş, Veli'ninki 480'miş. X, X diyelim, Y, Y diyelim, Y, Z, Z diyelim. AB uzunluğu X artı Z'nin en az olmasını mı istiyormuş? X çarpı Y 300 ise Y çarpı Z de 480 verilmiş alanlardan dolayı. Y'ler ortak olduğu için Y'ye en çok verirsem 60 verirsem X 5'tir. 60 verirsem Y 8'dir. Toplamı en az ne olurmuş? 13 olurmuş. 11. soruyla devam edelim. Düz bir zemin üzerinde bulunan çiçekliğin sol bölmesinde eşit aralıklarla 4, sağ bölmesinde eşit aralıklarla 5 raf bulunmaktadır. Bu çiçekliğin şekilde gösterilen iki rafına birer çiçek konmuştur. Her bir rafın arasındaki uzaklık birim türünden pozitif tam sayı olduğuna göre çiçeklerin bulunduğu rafların yerden yüksekliğin toplamı en az kaç birimdir? Evet, bu güzel bir soru. ÖSYM'nin sevdiği soru tiplerinden biridir arkadaşlar. Bunu buzdolabı şeklinde sormuştu bir yılda. Şöyle yapalım. Sağ raflar eşit olsun X, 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 X. Sol raflar eşit olsun Y, Y, Y. 3Y 4X miymiş? O zaman X gördüğüm yere 3K diyebilirim. Y gördüğüm yere de 4K. Şunların toplamını en az olmasını mı istiyor? 2Y artı 3X'in en az olmasını istiyor. Y gördüğüm yere 4K yazıyordum. X gördüğüm yere de 3K. 8K artı 9K'dan 17K. K'ya en az 1 verirsem 17 elde edilir.